Yenilenebilir enerji kaynaklarının içerisinde en rahat, en temiz olanı rüzgar ve güneştir. Yalnız e, güneş e, biraz pahalı, güneş panelleri bayağı pahalı, rüzgar daha ucuzdur. Güneş temiz ve verimi yüksek olan bir e, enerji kaynağıdır. Özellikle Van ilinde güneş enerjisi santralleri mal, mali olarak kendini amorti etme süresi diğer illere göre oldukça azdır. Ve Van'da bu sonlarda da bayağı bir güneş enerjisi santralleri kuruldu. Şu anda Çitören köyünde büyük bir santral var. Edremit civarında var. Özyap Yolu Karagünüz köyü civarında oldukça bir güneş enerjisi santralleri kuruldu. Bunlar tamamıyla ülke ekonomisine, Van'daki enerji voltaj düşüklüğü dediğimiz enerji voltajlığını engellemekte. Güneş enerjisinin biliyorsunuz bir santralı kurabilmek için o santralla ilgili uygun yer seçiminin yapılabilmesi lazım. Yer seçimi bu bölgede tarım arazilerine izin verilmemektedir. Ancak tarım arazisine elverişli olan yerler de kullanılıyor. Mera adı altında olan araziler kullanılabiliyor. Van'da şu anda güneş enerjisi santralı kurabilmek için e, yeni bir ruhsat alma şansı yok. Ruhsatlar doldu. Bu ruhsatları aldıktan sonra sanırım iki yıl içerisinde işletmeyi başlatmış olması lazım veya çalışma en azından temelini, işin temelini atmış olması lazım. Bu, bu tür ruhsatı alan bazı firmalar bu işi gerçekleştiremedi. Ruhsatlar da o şekilde kalıyor. Yeni ruhsat almaya giden birileri için de ruhsat yok deniliyor ki doğal da olan da odur. Ancak devletin bunu iyi bir e, kontrol mekanizması ile ruhsatını alıp da işletmeye başlayamayan firmaların ruhsatlarını iptal edilip yeni firmaların ruhsat almasına önünü açmak lazım veya mevcut ruhsatları başkasına devretme yöntemiyle. Güneş enerjisi santralı kurulacak olan güneş enerjisi santralı Van'ın enerji sorununa büyük bir katkı sunacak. Sadece Van değil, bölgede mesela biz şu anda Keban'dan besleniyoruz. Batman'daki bir santraldan besleniyoruz. Güneş enerjisi santralı burada kurulduğu zaman Batman'dan, Keban'dan buraya enerji nakli bayağı bir külfetli bir iştir. Biz o külfetten kurtulmuş olacağız. Daha temiz, daha verimli, daha yöre halkının yöre halkının iş istihdamını da sağlamış olacak. Zamanla ve toplumun, ülkenin tümüne ve belli bölgelere dağıldıktan sonra bizler de ucuz elde etmiş olacağız. Ucuz elde, aslında ucuzun şöyle bir, bir yanı daha var.
Bizim Keban'dan gelen elektrik enerjisi daha çok yıllar önce, on yıl, on beş yıl önce voltaj çok düşüktü burada. Güneş enerjisi santrali kurulduktan sonra voltaj yükseldi. Voltaj düştü olduğu zaman elektrikli aktif cihazlar yanıyor. Mesela televizyonumuz yanıyordu, buzdolabımız yanıyordu, çamaşır makinemiz yanıyordu. Voltaj düzeldikten sonra bunlar yanmıyor. Ha, bu da bir maddi katkı.